Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Getir Yemek'te kart ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için Getir uygulamasını ya da web sitesini açıyorsunuz. İstediğiniz ürünleri sepetinize ekliyorsunuz. Ürünleri sepetinize ekledikten sonra sepetin bölümünü tıklıyorsunuz. Sepetime tıkladıktan sonra işte yemeklerinizi vesaire ekleyin. Devam butonuna basın. Ödeme ekranına geldikten sonra ödeme yöntemi bölümünden kart ekle butonuna basarak ister normal banka kredi kartı ister BKM Express kart ekleyip ödemenizi kolaylıkla gerçekleştirebilir ve Getir Yemek'ten siparişinizi verebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.